Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün dersimiz hem Türkiye'deki siyaseti anlamaya çalışma hem de C H P'yi anlamaya çalışma. Oradan bakıyorsunuz, buradan bakıyorsunuz, bir türlü bir şey çıkmıyor. Şimdi dün biliyorsunuz İstanbul C H P İl Başkanı ve yani kongresi feshedildi ve olduğu gibi yerine kayyum atandı. Gürsel Tekin atandı. Gürsel Tekin'in atanması bekleniyordu. Atanan Gürsel Tekin C H P'den istifasını bir canlı yayında bildirmişti. Ama Özgür Özel bunu kabul etmemişti. Zaten yazılı bir açıklama yapmadığı için, partiye göndermediği için de şey yapmamışlar. İstifayı ciddiye almamışlar. Bir eski genel sekreterin istifası ciddiye alınmamış. Yani C H P ne kadar ciddi bir parti olduğunu gösteriyor. Yazılı gönderdi. Şimdi neyse, burası çok önemli değil. Bugün Gürsel Tekin atandı. Gürsel Tekin atanmadan bir gün önce istifa ettiğini açıkladığı C H P'ye aidat borcunu ödemiş bir gün önce. Aklıma ne geldi? Erdoğan'ın darbeye çok müsait bir yasa diye Emasya yasasını kaldırmıştı. Ama on dört Temmuz günü Emasya yasası resmi gazetede tekrar yürürlüğe girip yayınlandı. Hatta onunda ya da on birinde Avrupa Birliği'ne de Emasya yasasını e, tekrar geri getirdiğini, getirdiklerini açıklıyorlar. İstifa eden Gürsel Tekin de yeniden il başkanı, mahkeme kararıyla il başkanı yapılmadan bir gün önce C H P'ye aidatını ödüyor. Şimdi burası ilginç. Sadece burası ilginç değil. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin siyasi partilere karşı böyle bir karar alma yetkisi de yok. Böyle bir yetkisi yok. Bir hukuki mantığı yok. Çünkü Asliye Hukuk Mahkemeleri partiler yasasındaki, yani partiler yasasına göre bir partinin kongresini iptal etme ya da devam ettirme kararını alma yetkisine sahip değil Asliye Hukuk. Yani Asliye Hukuk'a gönderildiğinde o mahkemenin bizim işimiz değil diye o davayı reddetmesi gerekiyordu. Hayır, ama bu bu şekilde bekleniyordu. Ee, yapıldı. Mahkeme kararı açıklanmadan bir saat önce İstanbul'da mı Ankara'da mı tam bilemiyorum, İlginç bir görüşme daha oldu.
C H P'nin eski genel başkanı birleşme aşamasında, C H P S H P birleşme döneminde genel başkanı olan Hikmet Çetin birdenbire Devlet Bahçeli ile görüştü. İki tane Mısır firavunu gibi böyle bir yan yana poz vermişler. El ele tutuşmuşlar. Çok sempatik duruyorlar. Çıkışta mahkeme kararı, yani e, görüşmelerinden sonraki çıkışta basına bir poz verirken mahkeme kararı açıklanmıştı. Haberim yoktu vallahi dedi. Böyle bir e, mahkeme kararından haberim yoktu. Görüşmeye bundan bağlantılı gitmedim dedi. Nezaket ziyareti. Parti başkanı olursunuz, nezaket ziyareti. Ne bileyim ben. Meclis başkanı olursunuz, nezaket ziyareti. Bakan olursunuz, nezaket ziyareti. Ama şu anda hiçbir göreviniz ve yetkiniz olmadan neyin nezaket ziyaretini yaptı Devlet Bahçeli ile Hikmet Çetin? Onu bir tek ikisi biliyor. Ama ilginç bir şekilde Hikmet Çetin nasıl bu mahkeme kararından habersiz gittiğini söylüyorsa da Devlet Bahçeli'nin ondan önce Özgür Özel'le ilgili bir açıklaması var. Şimdi Özgür Özel e, bir açıklama yapıyor. Cumhur İttifakı mahkemede kuruldu diyor. Buradan hangi mahkemeyi kastediyor? Büyük bir olasılıkla Meral Akşener ve bazı arkadaşlarının e, M H P'deyken e, partiyi kongreye götürmek istemeleri ve aday olmaları. Koray Aydın da ayrı başkan adayıydı. Meral Akşener ayrı başkan adayıydı. Sanıyorum Sinan Oğan adaydı. Dört ya da beş aday vardı. A K P'nin gene bu dün yapılan mahkeme oyunu gibi bir oyunla mahkeme, mahkeme kararıyla kongreyi iptal etti. Böylece Devlet Bahçeli partinin başında kaldı ve İyi Parti kuruldu. İyi Parti'nin kurulmasıyla beraber zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığının çöpe atılma projesi de beraberinde geldi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimine üç gün kala Meral Akşener masadan kalktı. Her şey allak bullak oldu. Şimdi e, mahkemede kurulmuş bir Cumhur İttifakı lafının üzerine dün ya sabah ya da e, önceki gün Devlet Bahçeli bir açıklama yapıyor. Diyor ki senden hiçbir halt olmaz, sonun geldi zavallı Özgür. Şimdi bu, bu bir parti başkanısın kardeşim. Yani e, gizliden Cumhurbaşkanı yardımcısı sayılırsın. Bir resmi bir yirmi beş otuz yıllık bir geçmişin var. Ve sözüm ona akademisyensin. Senden hiçbir halt olmaz deyip ondan sonra meclisin kulis gibi yerlerinde bir yerde e, kenara çekip ya bak, kusura bakma bu konuşmalar siyasi, esas içimden geçen o falan yok, bunlar kurtarmaz. Bu terbiyesiz bir açıklama. Hani çok nezaket ve esprili, nazik ve esprili olduklarını söyledikleri Devlet Bahçeli'ye söyleyelim, söylüyorum. Bu terbiyesiz bir açıklama. Kime yaparsanız yapın. Senden hiçbir halt olmaz. Sonun geldi zavallı Özgür. Bu utanmazca bir açıklama. Çok açık. Şimdi tam bütün bunların konuşulduğu dönemde Hikmet Çetin oraya gidiyor. İstanbul İl Başkanı aynı zamanda geri alınıyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun on beş gün sonra, ayın on beşinde, on beş gün sonra da değil, on beşindeki mahkum, mahkeme kararıyla gene yasal olmayan bir kararla partiye kayyum olarak atanacağı söyleniyor. Şimdi burada bir, bir şeye doğru gidiyor parti diye düşünüyorum. Şimdi Özgür Özel son gelişmelere baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'ndan birbirlerini sevmiyorlar artık. Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar Özgür Özel'i yetiştirip bir noktaya getirse de olabilir, siyasi görüşlerdir, sevmiyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Gürsel Tekin de birbirlerini sevmiyor. Yani e, burada İstanbul İl Başkanı atandı. on beş gün sonra genel başkan olarak da Kemal Kılıçdaroğlu atanacak derken ikisinin birlikte hareket ettikleri bir, bir eylem olarak görmek yanlış olur. Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığı döneminde de Gürsel Tekin'den ciddi bir şekilde atışma noktasına gelmişlerdi. Ne kadar ikisinin C H P içerisindeki başarısıyla ilk seçimlerde İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlıkları alınmış olsa da bunlar hala e, Ekrem İmamoğlu'nun e, ve Özgür Özel'in başarısı olarak gözüktü ikinci seçimlerde. Oysa bütün bu mekanizmayı kendi aralarında tartışsalar bile, siyasi anlamda kavgalı bile olsalar Özgür Özel'in e, öncesinde e, Genel Sekreterliği döneminden Gürsel Tekin'le Kemal Kılıçdaroğlu'nun getirdiği bir nokta. Şimdi burada çok basit bir şey var esasında. Mahkeme kararı ne kadar e, böyle bir karar almaya hakkı olmasa da alınmış bir karar var.
İki taraf için de, hem Gürsel Tekin için hem Kemal Kılıçdaroğlu için eğer kayyum olarak atanırsa, mahkeme kararı olduğu için ben bunu kabul etmiyorum deme hakkınız yok. Yerinize başka bir C H P'li atayacaklar. Yani İstanbul İl Başkanlığı için söylüyorum. Genel başkanlık için başka birini atayamıyorlar. O zaman en geç altı, şey, altmış gün içerisinde, bir ay ya da iki ay içerisinde hem İstanbul hem e, genel kurula gidiyoruz diyebilirler. Fakat dediğim gibi arada başka görüşmeler yapılıyor. Şimdi burada gördüğüm bir şey var. Ee, acaba C H P Alevi Suni diye bir tartışmanın içine mi sokuluyor diyeceğim. Orada da kafamda soru işaretleri var. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi, Gürsel Tekin Kürt ve Alevi, İstanbul İl Başkanı Sivaslı Kürt ve Alevi, e, Suni bir tek Özgür Özel kalıyor, bir de Ekrem İmamoğlu kalıyor. Hikmet Çetin de Kürt ve Alevi. Şimdi tam böyle bir Alevi Suni tartışmasına doğru mu gidiyor? Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerinden böyle bir tartışmayı mı başlatacaklar? Böyle bir bölünme mi yapacak derlerken, der, yani birileri diyor bunu. Ben pek o fikirde olmasam da siyasi çevrede bu konuşuluyor. Ama birbirine rakip olanlar da şu anda, yani e, rakip ilan edilenler de Alevi ve Kürt. İstanbul İl Başkanı'yla yerine atanan ikisi de Kürt ve Alevi. Burada Hikmet Çetin Kürt ve Alevi, beyaz bayrak olarak e, Devlet Bahçeli orada duruyor. Ne görüştüler bilmiyoruz. Devlet Bahçeli görüşmesi niye yapıldı? Tam da bu mahkeme kararından bir saat önce başlayıp tam da mahkeme kararıyla aynı saatte basın açıklamasına bel ele tutuşup poz verene kadar. Çok ince araştırılması gereken bir dönemdeyiz. Her açıdan öyleyiz. Askeri kanat olarak. Şimdi e, bu barış meselesinde Hikmet Çetin'in Devlet Bahçeli ile görüşmesi, bunu biraz hızlandırın, seni destekliyoruz derken kim adına gitti acaba? C H P adına mı gitti eski genel başkan olarak? Yoksa e, NATO'nun yetkilisi olarak mı gitti? NATO bastırıyor, bunu ben Erdoğan'a söylemeyeyim, sen söyle mi dedi.
Şimdi çünkü bir e, ertelenmeye doğru giden bir Kürt ve Barış, e, Barış ve Demokrasi Komisyonu duruyor orada. Komisyonu bölmek için ya da bitirmek için C H P'yi masadan kaldırmaya çalışıyorlar bu şeylerle beraber. C H P'yi iyice böyle kavga içine sokup birdenbire Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz rahat yeniyoruz zaten deyip erken seçime mi gidecekler? O kadar çok alternatif var ki düşünebileceğiniz. Birdenbire Kılıçdaroğlu başkan, hadi erken seçim, ben alırım bunu rüyasına girebilir mi? Nasıl Ekrem İmamoğlu'nu diskalifiye etmiş ama unuttuğu bir şey var ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, hiç çekinmeden aday yapabileceği kişi de Mansur Yavaş. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye'deki siyaset artı C H P içerisindeki siyaset artı ittifak içerisinde, Cumhur İttifakı içerisindeki siyaset o kadar karmakarışık bir hale geldi ki. Analiz geçen akşam oldu işte. Yani dün oldu. Dün programı bitirdim. Yarım saat sonra, programı bitirdikten yarım saat sonra mahkeme kararı açıklandı. Ben böyle bir şey olacağını bekleyip de programı yapmamış olsaydım size yetişecek saate o programı yapabilirdim. Ama o programı yaptıktan sonra nasıl bir başka bir cinslik çıkacağını onu bilmiyoruz işte. Bir Alevi-Sünni tartışması mı? Ee, merkez sağ sosyal demokrat tartışması mı C H P içerisinde oraya doğru sürükleniyor? Ve Devlet Bahçeli başka bir kişiyle mi acaba bundan sonra kurulma olasılığı olan, ara sıra tartışılmaya başlanan C H P M H P koalisyonuna doğru gidiyor? Hikmet Çetin de bunu mu konuştu acaba? Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.